Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şuraya giriyorum. Hep ikinci yerlerden başlıyorum. Çünkü hemen bitiyor. Ben bu boss'u yenerim kankalar.
Yanacağını gibi hissediyorum.
Ama bir canım var. Ben de Alperen'in arkadaşı. Ben de ben de onun gibi YouTuber'ım.
Ya biraz sesli ol.
Ya sus ya.
Çok ses çıkartıyorum Bero.
He. Video kanalında da böyle mi yazıyor?
Evet.
Yemin ederim onun kanalına bir abone olmaz. Onun kanalında bir abone olmaz resmen, değil mi?
Bu akşam yine sekiz yasağı var mı ya?
Yok.
Yok değil mi?
Var.
Var mı?
Sen nereden biliyorsun? Başkan mısın?
Bu akşam sekiz yasağı yine var mı?
Ben hile
Yok.
Var.
yapacağım. Kanka ben hile yapacağım oyunda. Şaka şaka yapmayacağım. Arkadaşlar hile dediğim yani şuradan hep başlayacağım canım bittiğimde.
Sen niye oradasın burada?
Bakın tam şuradan.
Sana diyor ki sen kanalından mı böyle konuşuyorsun? Kendimi tanıyorum.
Hayır hayır sesli konuşuyor ya, ben bile duymuyorum.
Onun yapısı öyle oğlum, herkes.
Ya.
Onun yapısı öyleyse kimse ona abone olmaz. Yemin ederim.
Berat bana şuraya geçsene, geçemedim.
Yorum bile yazmaz.
Allah ölü ölü ölü. Baksana.
Konuşsun ya çocuk Allah.
Ben buraların prosuyum.
Arkadaşlar şu an Berat oynuyor, benim ge
Hadi bakalım.
Allah.
ben geçemedim. Berat kankam. Buyurun. Yeniden üç canınız oldu.
Ben yapabilir. Alperen, ben de bir kez yapabilir miyim?
Oo.
Tabii ki.
Bir dakika.
Allah. Ben şuraya yap. Sonra Burak'a ver. Burak yaptı. Burak böyle oyunlarda yanıyor ama.
Yo. Ben bunu ben bunu
Ben dur ya. Bir dakika. Bak arkadan gel. Yap.
Olmuyor.
Bak. Bera bro. Bak brolar. Yani. Ah.
Oo. Hadi de.
Arkadaşlar şu an
Hemen öleceğim.
şu an Berat oynuyor.
Berat oynamıyor. Ben oynamıyorum.
Ay Burak oynuyor, Burak.
Ben oynamıyorum.
Burak istersen
Aa, ben burayı hiç yapamamıştım. Yani yapmıştım çok zor.
Berat sen, burası çok zor. Aynen dediği gibi çok zor. Bismillah.
Hayır.
Ne heyecanlanıyorum.
<laughs> Heyecanlandım. Heyecanlandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne heyecanlanıyor lan? Kulağımı sağır ettim maşallah.
Yorum yazar bunlardan. Çok bağırıyorsun diye. Değil mi Alperen? Yorum yazarlar.
Bak cidden yazarlar ha.
Sen de hiç oynamıyorsun. Sen de hiç oynayamıyorsun diye yorum yazarlar.
Uy!
Alperen.
Ee, onu öldüreceğim.
Öldür bakayım. Ben denize atmıştım.
Abla domates, ketçap hepsi olsun mu?
Bak tam gelirken yap.
Bir tanesi olmasın.
Ben burayı yapayım mı?
Yok bak ben yapacağım şimdi. Al.
Yap yap şimdi yap şimdi yap.
Tamam yap.
Vur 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 vur.
Yap yap yap.
Vur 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 vur. Ben de onu yap yapacaktım.
Bir tanesi de olsun değil mi?
Uy!
Hayır hayır. Yıldız alma, yıldız alma. Boş ver boş ver.
Uy, çok zordu.
Şu an zaten çok zor geçtik.
Burası bebek oyuncağı.
Makara. Çok saçma yapmışlar. Ormanda böyle bir şey icat etmeleri
Oy.
Ar- arkadaşlar ben bu arada söylüyorum, videomuz on bir
çok zor.
Yok ya, ne annesi, ben ondan yedi yaşlıyım.
dakika.
Tabii canım.
Uy ninja.
Vayda! Vayda!
Aa.
İyi, teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi iki kere vurman lazım buna.
Al bakayım.
O benim arkadaşımın eşi.
Ya bu çok zor aga ya.
Yok neyi zor?
Bir de zıplıyor ya, inatçı keçi gibi zıplıyor vallahi.
<laughs>
Domates atayım mı abla?
Keçi gibi zıplamıyor.
Domates atayım mı? Ketçaplı ama bu şu an.
Saat dörde kadar kalabiliriz. Yasak.
Arkadaşlar.
Ben beşe kadar. Ben çünkü devletten izin aldım.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Babama sor.
E, siz de bugünlerde dışarı çıkmayın.
Nasıl bir tavsiye oğlum bu? Tabi dört saatler var, çıkabilirler.
Yani e, üçe kadar isterseniz dolaşabilirsiniz ama
Evet.
Dörde kadar.
maskeli.
Dörde kadar.
Dörde değil, üçe.
Dörde kadar. Dörde.
Üçe.
Ce- Cem abi bile dört diyor.
Dört. Evet.
Tamam öyle olsun. Hani üç deme bir, bir şey olsun.
Arkadaşlar reklam geldi. Bir dakika arkadaşlar, yeniden geldim, reklam bitti.
Ormanda böyle bir şey yapmaları yemin ederim çok saçma.
Evet arkadaşlar düşünsenize.
Hiç oraya dokunmadım. Hiç buraya.
Düşünsenize. No, ha, gerçek hayatta da böyle bir şey oluyor.
Ben burayı çok, burası çok zor çıkartıyorum değil mi buradan?
He, seni eziyor bu.
Ya.
Ama çok, ben biliyorum ne yapacağımı.
Bir tanesi manavın.
<laughs> Gidecek gidecek ondan sonra adı şey.
Abu kesme oğlum. Yok çabuk gel.
Adı şey.
O seni orada sıkıştıracak.
Sıkıştırsın, benim bir planım var. Oha.
<laughs>
Plan işe yaramadı. altı dakika sonra devam. Ah, şimdi izle geldi.
Aa, Premium geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir Trader efsane gündelik kullanıyor musunuz? Ben kullanmıyorum. Hiçbir şey işe yaramıyor.
otuz saniye bekleyin.
Arkadaşlar ben kullanıyorum. Ben Kral Şakir kitabı ve kağıt on ikili kağıt tablosu var.
Arkadaşlar geri geldim. Ben yirmi birinci leveldeyim değil mi kankalar?
Arkadaşlar hile yapmadık ama e, biz e, premium geldi.
Yo yo yo.
Premium gelmeseydi videoyu kapatacaktık ama premium geldiği için.
Ben çok şanslıyım arkadaşlar.
Evet.
Bana dört beş tane premium geliyor.
Selamun aleyküm.
Abo tamam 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 tamam.
Ben kral oldum oyunda.
Abo hareket ettir ettirmeyecek. Saat dörde kadar.
Buyurun. Abokia, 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 abok.
Ya.
Aa, oy zıplayarak çıkarttım.
<laughs>
Hadi, hadi. Alav lav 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 lav.
Bakayım.
Laf laf etme, laf laf ederler.
Öyle değil, direkt çıkıyor. Hiç şey olmuyor.
Aha, buraya da çıksın da göreyim. Aha, şimdi seçtim.
<laughs>
Evet seçtim. Ben bir taktik buldum böyle.
Alperen
Cup. Gel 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 gel.
Ondan sonra geldi börek geldi börek hadi.
Börek mi oldun? Kaçıyor. Börek diyor.
Armut deseydin ya.
Armutun iyisini ayılar yer.
İşte ayılar yesin diye ayılardan canı var.
Aylar dayı.
Pom pom pom.
Kaplumbağalar yemez mi?
Yo yemez. Sen bu hayvanlarla ilgili hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar.
Yo yemez. Evet. Lan elime hapşırma.
<laughs> Sen de benim tam yüzüme tükürük atma.
Tükürük atmadım.
Geliyor. Bunlar ne? Amcam mı? Ben burayı çok zor yaptım ha.
O, o, o onun senin yüzün değil. Tabletin yüzü. Aa!
Alperen Kenan Fidan var ya.
Ne yapıyorsun lan?
İşte o nefesi biz alacağız.
<laughs>
Bak ama bu çok zor.
Ve virüs olacağız.
Bak.
Yo ben bir şey biliyorum.
Ya salak mısın Alperen?
Ben salak değilim.
Evet salak değil.
Al buyur.
Sen mi tam salaksın?
Oha. <laughs> Vera.
Sen ne lan?
Bir de diyor.
Terbiyeli misin ya?
Bir de diyor. Hmm.
Diyene bak.
Bunu ben yapayım mı?
Yok bura.
He, sen yaparsın.
Yapar. O, o çok çok bu çok inatçıysa her şeyi yapıyor.
Yapar. Ben de bu oyunu yüklemiştim eskiden.
İnatçı tabii ki.
İnatçı keçi.
Ben bunu önceden yüklemiştim.
Hayır öyle deme.
Ben bunu önceden yüklemiştim.
Oo tamam. Şimdi olur.
Ala. Uy nereye uçuyorum lan ben?
<laughs>
Ha.
Model yükseldi.
Evet böyle şeyler görülüyor arada bir.
Aa,
Şu,
domates topunu açtım.
şu iki inatçı keçi ilk önce bir test eden yapalım.
Yo.
O üç inatçı keçi demek.
Üç inatçı keçi.
Ona basman da direkt açılıyor.
Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Aa keşke açmasaymışız.
Hele minnoş minnoş. İnatçı keçiler
Kapatalım.
Oo.
gidiyor ya. İnatçı keçiler bibiyor.
Bir tane kaldı.
Aa bir daha açacağım onu. Ha şimdi.
Uy.
Uy tam ben bak.
<laughs>
Bağırdı. Çığlık sesi.
Ölüyordum.
Çığlık sesi.
Ölüyordum. Wow, wow, wow. Selamun aleyküm.
O yıldızı al lan.
Bak kardeşim senin gelirsen ağzına
Yıldızlar.
<laughs>
hayır.
Sen, sen şu an bronz olacaksın.
O senin ağzına edecekti.
Bronz.
Lan ben niye bunu çalıştım? Ama onlar da öldü.
Aramızdaki ha şu an üç kişiyiz. Aramızdaki kişilerden hangisi bu oyunu hiç oynayamıyor?
Kanka sen bir şey diyeceğim.
He.
Diyeyim mi?
Ay!
Yok diyeyim mi? Siz, siz videoda olduğumuzu unuttunuz mu?
De. Hayır.
Hayır.
O zaman niye video konuşmuyorsunuz, bana konuşuyorsunuz?
Sen konuşmuyorsun. Ee, videoyu konuştuğumuzda da sen kızıyorsun.
Bak o yok kızmıyorum, sen çok sesli bağırıyorsun, kulağım sağır oldu.
Yok kızmıyor. İlla şey olacak.
Bak baba hepsini döveceğim şimdi. Siz Hababam mısınız oğlum
<laughs>
İki, üç inatçı keçi.
çatışıyorsunuz lan? Sizi ilaç, üç inatçı keçiyi de döveceğim şimdi, iyi bak.
Uy, havada vurdu.
Uy.
İnatçı keçiler ne haberiniz?
İnatçı keçileri bırak.
Artık inatçı keçi yok, inatçı meçiler var.
Git.
İnatçı, ina, inatçı ninjalar var.
<laughs>
İnatçı, ay, ninjalar, ninjalar.
İnatçı incirler var.
İnatçı ninjalar ne yapıyorsunuz?
İncirler.
İnatçı ninjalar.
Oh yeah. Oh yeah.
Allah! Son, son bir kez daha vur.
Oho.
Oo.
Benim adım Alperen.
Alperen Pro.
Oo güzel laf oldu.
Çok saçma yapmışlar bu şeyi, yemin ederim.
Ah.
Ormanda böyle bir şey yapmak çok zordur.
Oo. Ama bu çok zor.
Ne bu mu?
Ay, şaka yaptım. Hiç zor değil.
Yok.
Ama bir tanesi var bunun, böyle sallanıyor, o çok zor.
Evet.
Evet.
Ben onu tekte geçtim.
Ben dörtte bir canım vardı, o zaman geçtim. Ama alışmaya başladım.
Manyak.
Teşekkürler.
Selamünaleyküm.
Oho. Hiç bunu tahmin etmemiştim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
<laughs> Hadi be.
Ters taklattım.
Yıldızları alma alma. Bir, bir tanesi.
Alperen, sen kanalın geliştiğinde bir çekiliş yapar mısın?
Nasıl bir iş?
Çekiliş, çekiliş.
Çekiliş. Bilmiyorum. İnşallah düşmem.
Yo, hile yapma. <laughs>
Yapmadım ki. Hile değil ki oğlum bu. Tekrardan başlayıp daha oyunu avantajlı alab- hale alabilirsiniz arkadaşlar.
Hayır. Hile sayılır.
Ana.
Uy.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar ve bitirenler varsa yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şuradan bir şekilde çıkacağım. Hop şunu da çak.
Oo.
Oyunun sonuna geçenlere helal olsun be arkadaşlar.
Sonra arkadan vurdular. Yani.
Evet.
Ben bitirdim bunu. Ben şu ana kadar bunu beş kere dört altı kere falan bitirmiştim.
Oğlum keşke baş, başladığın yere şey yapsaydın ya.
Geçene helal olsun. Geçene helal olsun sonuncu seviyeyi.
Çoktan geçmişti şu an dördüncü ay savaşına.
Arkadaşlar on, çok az kaldı.
<gasps> Bu çok zor, bu çok zor. Şaka yaptım, hiç zor değil. Bunda düşersen sana yazıklar olsun.
Arkadaşlar videomuz biraz sonra bitecek.
Ha, camlı kahvede var.
Evine dönüyorum Joe.
Camlı kahvede var. Dövizcinin altı. Ya altı ya yanı.
Oradan bas. Hadi, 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 hadi.
Dur yapacağım ben.
Ben yapabilir miyim Alperen? Sen yapamazsan.
Tamam.
Ben yapacağım.
Bunun, bunun zaten yuvaları var.
Bu sefer ben yapayım mı?
Şimdi uy, üstünden zıpladı.
Yapamazsam bu sefer ben yapacağım. <laughs> Bu sefer yapamazsam ben yapacağım, tamam mı?
Uy. Böyle yapanlara helal olsun be arkadaşlar.
Aa şimdi ben de.
Tamam dur son son. Ya kanka dur son.
Lütfen.
Bu sefer yapacağım. İlk önce kendi yöntemi o ya deniyor. Yok.
İnşallah yapamaz. Hayır.
Hayır.
Ya ama Alperen hırsızlık yapma.
Ha tamam unuttum. Orada başlayacağımızı unuttum. Bir canım kaldı arkadaşlar. Ölürsem videoyu bitireceğim ama şimdi e, izle ve aç sonra oynayacağım.
Bu sıra bende.
Arkadaşlar Berat ölme bak.
Hayır.
Berat Allah'ını seviyorsan ölme.
Ver ben yapayım.
Hadi.
Ben yapayım.
Hadi. Tamam yaptım.
Ben ben yaptım. Yapıyor. Ben yok.
Can ders nasıl yapılıyor ki?
Biz de canlı ders açıyor.
Arkadaşlar şu an Bera oynuyor. Bera bakalım geçebilecek mi? Bera şu an terleniyor. Ve şu, ve şu an cırt, şu an cırt cırt edecek şekilde.
Şu an çok terliyim.
Buraya geçenlere de
Hadi. Hadi. Hayır.
Arkadaşlar şatallaşayım.
Aa tamam. Şimdi videoyu durduruyoruz.
Ve sonra devam ediyoruz.
otuz otuz
Burası bu arada yirmi
Maskenizi takın.
yirmi saniye.
bak hayır burası yirmi olunca e, ay yirmi yedi olunca videoyu kapatıyorum.
Maskenizi takın.
Ya bunu izleme.
Ya izlesinler, boşver.
Tamam izleyin öğrenin.
<laughs>
A- alacaksanız alın.
He.
Trendyol efsane günler.
Ben hiç sevmiyorum gençler.
Ben de istemiyorum.
Ben seviyorum.
Para e, para yap yakalayıcılar. Uy full.
Şu otuzdan baş.
Ben otuzu geç.
otuza geç daha direkt. Ama bu çok zor.
Biliyorum.
Vur kaç. Sen ölürsen bir sıra bende olacak. Tamam mı?
Aha.
Niye değmedi ona?
Ben çünkü
Sonra sıra bende.
Selamun aleyküm.
ben proyum. Ben bir tekte değiştim bunu tekte.
Ben de tekte geçtim.
Evet.
Arkadaşlar şurası yirmi yedi olunca bir videomuz bitecek. Benim tablet bazen donuyor, özür dilerim. Manyak bir tablet çünkü.
Bir kere o testereden oraya gelmesi gerekiyordu.
Bir şey diyeceğim, çok rahat.
Çok saçma yapmışlar. Değil mi?
Hadi inşallah.
Üç canı kaldı.
Eğer böyle eğer böyle canavara gelen testere varsa yorumlarda yazın arkadaşlar.
Hayır, ha evet.
Yok arkadaşlar. Daha fazla te testere fazla yok.
Ne?
Daha fazla oyunda.
Yo, e, bir tane daha var herhalde. Öyle hatırlıyorum. Uy hadi be.
Kafasınıza düşerse mutlaka şöyle yapın.
Aa, arkadaşlar buradan e, prim ay diss atmıyorum ama Sesegel hile yapıyor Red Ball dörtte.
İşte böyle.
Sonsuz şey yapıyorlar. Sonsuz.
Ama on, onlar bizim için yapıyor.
Uy.
Bize kıy...
Hayır. Ee, e, bu oyunda hile yapılmaz. Şu an düzgün oynayacaksın.
Uy!
Uy.
Ay.
Böyle yapana helal olsun.
Hadi şimdi ben de.
Ah, zaten.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
Evet. Ve hemen yanacak. Yüzde yüz eminim.
Ne dedin?
Bir. Baba baba yanma ultisini aldı.
Ama candan devam ediyor. Bu kazanır ki.
Daha devam ediyor. Üç kere daha sana sana öyle bir adamı.
Hayır. Allah.
Allah.
Tablet sıkıntılı ya. O yüzden oynayamıyorum.
Evet, tablet çok büyük.
Ah kanka benim bir planım var. Yapayım mı? Lütfen. Allah'ını. Uy oradan zıplayamazdı o.
Uy, babasının başından zıpladı.
O babası mı yoksa abi? Bilmiyorum.
Abisi. <laughs>
<laughs>
İlla abisi mi olacak?
Ya da bacısı bacısı. <laughs>
Uy. Bir kere daha vurulur. Sana bıraktı.
Hayır.
Ver.
Arkadaşlar şu an Burak oynuyor.
Bu iş oynayamaz arkadaşlar, yenilmesini izleyin.
Yedin mi lan?
Uy.
Bilmiyorum.
Alperen yerine oturabilir miyim?
Biz bir, arkadaşlar biz bir saattir ayakta duruyoruz. Alperen oturuyor.
Gelin bakayım. Gel bakayım.
Lan gelsene yanımıza.
Senin videolarına bakacağım.
Çiğ.
Ben canım.
Kaç. Hile buldu. Alperen bu hile buldu.
Ben hiç haberim yok.
Gel bakayım.
Aa yok. Yok ya, evet yok.
Al bakayım.
Heh.
Öl, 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 öl,
Aa geçmiş. Aa. Çocuk hani geçemezdi.
Ne?
öl, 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 öl.
Arkadaşlar ben zaten karanlık bölgedeyim. Karanlık fabrika yani. O yüzden kırktan başlıyorum. Arkadaşlar burası bu arada çok zor.
Ben burayı geçerim.
Ee, sadece arkadaşlarıma baktırırım kanalımın ismini.
Uy.
Sadece arkadaş
Her sıra bende.
Tamam.
Alperen.
Tamam.
Sadece arkadaşlarıma baktırırım kanalımın ismini.
Uy.
Ama şimdi ezil, şimdi ezil.
Burayı, burayı geçenlere helal olsun arkadaşlar.
Bakın ezilme makineleri
Burayı dedim.
Şimdi bende, şimdi bende.
var. Tamam dur. Dur, dur, dur.
Ya bırak.
Neyse yine bu şey çıkar.
Ha çıktı. Arkadaşlar maalesef yok artık olmuyor.
Tarihi değiştir.
Dur.
Arkadaşlar maalesef artık videomuz kapanıyor ve bay bay. Dur lan fotoğraf.
Bay bay.
Dur daha bay bay diyemedim.